Arkadaşlar merhaba. Bu videoda altını, Bitcoin'i, Ethereum'u nereden longlayabiliriz ona bakacağız. Öncelikle Amerika Birleşik Devletleri dolar endeksiyle bir giriş yapalım. Burada neyimiz varmış arkadaşlar? Bakın şurada bir alıcı seviyesi varmış. Fiyat orayı kırmış arkadaşlar. Ondan sonra burada yerlerin likiditesini almış ve yukarı hareket başlatmış. Burayı test ediyor. Şimdi bu hareket nereden geliyor ona da bakalım. Bakın burada bir yüksek tepe gelmiş arkadaşlar. Ondan sonra bir yüksek dip seviyesi geliyor. Sonra daha da yüksek bir tepe gelmiş. Dolayısıyla bu yüksek tepe gelmeden önceki görülen en dip seviye burası olduğu için, burası buradan önceki en dip seviye burası olduğu için burası bizim higher low'umuz olacak. Yani yüksek dib, dibimiz olacak arkadaşlar. Ve bu seviye aşağıya kırılmadığı sürece ne olacak? E, fiyat hala talep fazlalığıyla e, yukarılara devam edebilir olacak arkadaşlar. Peki. Şimdi D X Y'ye baktığımız zaman şurada e, burada breaker var aslında ama breaker fiyatı tutabilir mi? Öncesinde bu kadar büyük imbalance'lar ve likidite, farklı likidite kaynakları varken e, breaker burayı tutabilir mi? Orası meçhul, bence tutamaz, onu söyleyeyim. Yani fiyat da buradan e, bakın bir aldığı bulduğu alıcılarla yukarı gidiyor ki bunlar neresinin likiditesini almış arkadaşlar. Oraya bakalım. Şu dipten tepeye biz Fibonacci çektiğimiz zaman burada neyimiz var? yetmiş yetmiş dokuz seviyemiz aynı zamanda bu alıcı bölgesiyle kesişiyormuş arkadaşlar. Fiyat oranın altına atmış. Oranın altına atınca ne olacak arkadaşlar? Buralardan alım yapan insanlar fiyatı buraya gelince satış yapmaya başlayacaklar. Bu kadar mal satılmasına rağmen bu seviyelerde düşü-, düştükten sonra ve düşmeye devam ederken bu kadar mal satılmasına rağmen buradaki bütün arzları karşılayıp fiyatı yukarı süren bir talep varsa arkadaşlar orada bir yerlerin likiditesi alınmış ve fiyat farklı yerlerin, mesela nerenin? Şuraların gibi likiditesi hedefleyecek olabilir arkadaşlar. Şurada da flag limit yapımız varmış. Bu flag limit yapısı nedir? Ona bakalım. Neden oluşmuş daha doğrusu. Arkadaşlar şurada bir swing low bölgemiz var. Şimdi fiyat buranın likiditesini aldıktan sonra ne olacak? Ee, yukarı gidecek değil mi? Ya buranın likiditesini aldıktan sonra burayı aşağıya kıracak. Oradaki satış emirlerini karşılayacak arkadaşlar. Ya da yukarı gidecek. İki şey yapabilir zaten. Şimdi fiyat ne yapmış arkadaşlar? Buranın likiditesini almış. Buradaki satış emirlerini market maker karşılamış. Alım yapmış ve fiyatı yukarı sürmüş. Ama bu market maker'dan daha güçlü olan oyun oyuncular arkadaşlar bu market maker'ı burada yok etmişler. Aşağıya doğru bir kırılım gerçekleşmiş. Bu market maker e, fiyatın burada, burada fiyatın dip olacağını düşünüp bu seviyeden alım yapanlar ya da şu seviyelerden alım yapan insanların stoplarını hedeflemiş oldu. Neden arkadaşlar? Çünkü bu seviye dip olabilir diyerek fiyat buraya gelince bu seviyeden alım yaptı.
E ne olacak? Bunun da bir stopu var. Market maker'ım ama stop'um var yani. Bunu öyle düşünmek lazım arkadaşlar. Gerçekten öyle düşünmek lazım. E bu market maker'ın da satış emri olarak çalışacak stoplarını farklı piyasa yapıcıları burada hedeflemiş ve sert bir satış gerçekleşmiş. Böyle likidite alınan yerlerden sonra eğer bu girişim başarısız olursa sert hareketler bunun gibi gelebilir. Orada da bir flag limit yapısı oluşur. Bunun da anlamı nedir arkadaşlar? Buradaki alım yönünde işlem yapmış olan market maker arkadaşlar stop olmadıysa bile fiyat tekrar oraya gelince buradan satış yapacaktır. Güçlü bir arz bölgesi olarak çalışabilir. Peki ama ondan da önce farklı imbalance'lar, efendim söyleyeyim, farklı likidite kaynakları olduğu için fiyat buraları almak isteyebilir arkadaşlar. Dolayısıyla e, ne yapacağız? Buradan gelecek satış bizi yanıltmayacak. Buradan e, satış gelmiş bile olsa bakın. Asıl manipüle edilen eğer fiyat buranın üzerine atarsa şuradaki breaker manipüle edilmiş olacak ve tekrar gel geldiği zaman bu seviyeden alıcı bulacak arkadaşlar. Dolayısıyla buradaki flag limitin içerisindeki order block da buradaymış. Bu turuncu bölgeymiş. Kendini bu e, breaker'la eşleyip fiyatı yukarılara sürdürebilirler arkadaşlar. Biz bir de kripto tarafına bakalım. Önce altından başlayalım. Altında neyimiz var? Şimdi altında aslında çok güzel bir pivot seviyemiz vardı. Bu alttaki yeşil. Şu üsttekini kapatalım ya da rengini değiştirelim. Yeşil seviye odaklanın arkadaşlar. Bu bir range'miş. Peki şu alttaki yeşile bakın. Burası fiyatın altına üstüne atmakta defalarca kez deneyip zorlandığı bir seviye. En sonunda ne oluyor? Fiyat burayı buranın altına atıyor. Tekrar üstüne atmış. Burada e, fiyat likidite aldı ve yukarı gidecek diyerekten tekrar testinde e, işlem alan, long açan insanları da tekrar stop etmiş arkadaşlar. Sonra onları da bir kere stop etmeyi ihmal etmemiş ve sonra tekrar yukarı atarak bir M S S gerçekleştiriyor. Bir market kırılımı gerçekleştiriyor. Peki burada neyimiz var? Öncelikle dip bölgesinde fiyat kırılım yapmadan önce bir likidite almış. Dolayısıyla burayı hedeflememiz için çok bir sebebimiz yok. Eğer fiyat şu seviyelerin altına atarsa buraları tabii ki hedefleyebiliriz. Ama e, bu destek seviyesinin altına atmadığı sürece buradan alacağı likiditeyi zaten bulmuştur arkadaşlar. Altında burada bir güzel bir satış order bloğumuz vardı. Ve buradan bir red gibi, çiçek gibi düzeltme hareketine doğru geçti. Şimdi ilk olarak alıcı bölgemiz burası arkadaşlar. Kırılım yaptıran order block burada. Bu order block gerçekten fiyata test verebilir. Bu test de arkadaşlar şuradaki fiyatın döndüğü seviyenin likiditesine kadar ya da bu düşüş dalgasının, hani şu yükselişin başladığı yere bakın. Bu düşüş dalgasının optimal giriş bölgelerine kadar olabilir. Benim altında long arayacağım, gerçekten alım yapmak istediğim seviye burası değil.
O seviye şuradan başlıyor. Buradaki tekrar destekle kesişen arkadaşlar bu order block. Bu günlük yapıda bir order block olarak görünüyor. Ama bir önceki D X Y grafiğinde anlattığım flag limit yapısı burada mevcut. Dolayısıyla burada gerçekten e, ne olacak? Satıcılı market maker'lar orada yok edilmiş gibi düşünebilirsiniz. Burası güzel bir talep bölgesi. Aynı zamanda bizim bu destek bölgemizle de kesiştiği için, manipüle edilmiş seviyeyle kesiştiği için arkadaşlar ne olacak? E, güçlü bir seviye olacak. Dolayısıyla buradan alım yapabilirim. Fiyat oraya gelince alım yaparım. Ondan sonra altına kapanış gerekiyorsa biraz fitilin altına stopumu atarım. Dönüş görürsem bir alım daha yaparım. Bu benim risk yönetimime bağlı olarak geliştirdiğim strateji. Eğer sizin risk yönetiminiz bunu desteklemiyorsa böyle yapmayacaksınız arkadaşlar. Peki. Bir de Ethereum'a bakalım. Şimdi neyimiz var? Ethereum'da arkadaşlar şurada çok güzel likiditeler var. Aslında bin seviyesi psikolojik bir destek biliyorsunuz, bin seviyesi. Fiyat da bin seviyesine gelip buradaki likiditeleri alıp buradan bir yükseliş başlatabilir arkadaşlar. Dolayısıyla long arayacağım. Gerçekten long diyeceğim bölge burası olacak Ethereum'u. Onun da haricinde şurada bir fitil varmış. O fitilin yakınlarında burada farklı bir fitil geliyor. Ondan sonra ne olmuş arkadaşlar? Buradan güçlü bir alım gelmiş. Yani çat çat vurmuşlar. Düştüğü gibi çıkmış fiyat. E, o halde burada bir fiyata alıcıların dahil olduğunu öngörebiliriz. Zaten şurası bir order block olacak günde ben burayı kullanmayı e, düşünmemiştim arkadaşlar. Çünkü neden? Görebileceğiniz gibi order block atıldıktan sonra buradaki satıcılar şu fitille birlikte burada maliyetlenebilmiş. Yani açtıkları short işlemlerini arkadaşlar şu fitille bu retestle birlikte kapatmışlar. Dolayısıyla fiyat tekrar oraya geldiğinde orada longlamayı bekleyen, daha doğrusu short işlemlerini kapatmayı bekleyen alıcılar, e, shortçular olmayacak. Short işleminde terste kalan insanlar olmayacak. Bunlar zaten burada maliyetlenmiş olacak. Dolayısıyla burayı e, kullanmadım. Ben buranın altını bekledim arkadaşlar. Burasının, buranın altı hala gelebilir vaziyette. Yani Ethereum buraya gelirse dönüş kovalarım. Oradan da longlarım. Hedefimiz neresi olur? Yani şuranın altında şimdi onu da söyleyeyim arkadaşlar, bakın. Eğer buradan dönemezse buradaki alıcıları, buradaki alıcıları direnç haline getirip buralara doğru yoğunlaşır. Burası da artık direnç olur. Burada ne var peki? Burada da neyimiz var? Ona bakalım mı şimdi? Bakın evet. Burada da şurada bir imbalansımız vardı. Test edilmemiş gerçekten güçlü bir engulf. Bu imbalansın içine Bir fitil daha bırakırsa ne olacak? Hem buranın likiditesini alacak, buradaki alıcıların satış olarak çalışacağı stop emirlerini alacak, hem de bu imbalansı doldurmuş artık olacak. Dolayısıyla buranın likiditesi alındıktan sonraki yukarı hareketlerde de işlemlere dahil olabiliriz. Yani fiyat burayı da hedefler mi? Hedefleyebilir. Her şeyi yapabilir arkadaşlar. O yüzden stopumuzu atmamız lazım. Gerçekten riskimizi iyi yönetmemiz lazım. Peki Ethereum'da bu şekilde. Buradan ya da buradan dönüş nereden gelirse artık oradan longlarız. Bitcoin'e bakalım. Bitcoin'de burada bir order bloğumuz vardı aslında. E, ama ne oldu arkadaşlar? Fiyat buranın likiditesini aldı. Daha doğrusu şuradaki likiditeleri aldı ve buranın likiditesini alırken son bıraktığı akümüle bölgeyi buradan aldığı alıcılarla kıramadı yukarı. Yani bu dönüşü henüz vermedi arkadaşlar. Şu seviyenin üstüne tekrar atmış olsaydı bu seviyeden tekrar gelişinde bunu longlayabilir, buraları hedefleyebilirdik. Ama ne oldu? E buradaki alıcılar şu anda yetersiz görünüyor. E yeni alıcılar dahil olmazsa fiyat buradan aşağılara düşmeye devam edebilir. Bakın burada yeşil bölgemiz var. E buradan bir tepki yükselişi gelebilir. Sonuçta stopların olacağı yer, birileri o stopları satın almak isterse buradan tepki yükselişleri gelebilir. Ama o stoplar alınmazsa ne olur arkadaşlar? Fiyatta çok sert hareketler yapar. O yüzden likidite alınması durumunda körlemesine hareket etmiyoruz. Likiditenin karakterine bakıyoruz. O fiyata satış olarak mı etkileyecek yoksa alım olarak mı etkileyecek? Her iki yöne de fiyatı götürtebilir likiditeler. Unutmayın. Bu yüzden bunu izlemek lazım. Peki Ethereum'da göstermek istediğim son bir şey var arkadaşlar. Bunda bir saatte inelim. Şurada likidite kaynağımız vardı. Gerçekten alıcılı bölgelerde ve bu alıcıların da bir stopları vardı. Şu seviyede o stoplar çalıştı. Yine e, flag limit yapımız oluştu arkadaşlar. D X Y D altında gösterdiğimiz flag limit yapısı oluştu. Birileri stopları alıp yukarı sürmeye çalıştı malı. Ama buradaki satıcıları e, yenemedi. Ne oldu arkadaşlar? Şurada da çizelim şu breaker'ımızı. Bu breaker'ın üzerinde tekrar atsaydı artık bunu buradan long diyor olurduk. Yukarılara doğru buraları ya da daha üstleri. Bakın burada da güzel likiditeler var. Burayı hedeflerdik ama atamadı. E burası tekrardan güçlü bir satıcılı bölge oldu. E fiyat da ne yapabilir? Burada bir order block varmış ama fiyat da e buradan satış yiyebilir. Long koşulum şu olacak. Tekrar buranın üzerine atarsa geri dönüşünde bu F V G'den longlarım. F V G'ler de kırıldıkları durumda destek direnç olarak çalışırlar arkadaşlar. Kırılmadıkları durumda da yine oralarda dönüşüme uğruyor. Yani F V G nedir? Test edilmemiş engulf. Orada al, likidite vardır. O likidite alındıktan sonra fiyat orayı yukarı kırarsa dönüşüme uğrayacaktır arkadaşlar. Yani Bitcoin'de de Ethereum tarafını eğer fiyatlar düşmeye devam ederse biraz beklemek lazım. Yani gördüğünüz gibi burası talep bölgesi ama buradan biraz longlamak güvenli olmayacak arkadaşlar. Açık açık söyleyeyim. Hani şuranın üstüne atarsa biraz sabrederim. Ne olur geri dönüşünde burada longlarım arkadaşlar. Orada bu şekilde fiyat gider ya da ne olur şurayı falan kırar. Böyle bir geri dönüş verir. Bu şekilde longlarız. E onu da vermiyorsa yapacak bir şey yok. Yani kumar oyna, oynatmasın bize. Longlamayız o kadar da. Peki bir de B N B'ye bakalım. B N B'de neyimiz varmış? Bunu dün Twitter'da paylaştım. Şöyle bir yapımız var. Aslında burada dip, likiditesi alınmamış birçok dip vardı. Şuradaki breaker seviyesi, önce bunu sekiz saatlikte bir bakalım. Bu breaker seviyesi defalarca kez fiyata alım yaptırmış bir seviyeydi arkadaşlar. Ve oradaki alıcıların da bir stopları vardı. Fiyat o stopları şimdi aldı ve ne olacak? Bu satış emirleri, bu satış olarak çalışan stopları eğer biri karşılarsa fiyat yukarıları hedefleyebilir. Zaten şurada da çok saçma sapan fitiller var. Buraya kadar olan satıcılar boşalmış olabilir. O yüzden B N B için güzel bir alım fırsatı olabilir. Piyasalar dönerse, şayet Ethereum tarafında şuralar yukarı kırılırsa B N B'de long ararım, güzel de işlemler olacağını düşünüyorum. Şurada da farklı bir e, flag limiti yukarı kırdıran bir talep bölgemiz vardı. Bunu da dün Twitter'dan paylaştım arkadaşlar. Buranın iç yapısını merak ediyorsanız e, bakabilirsiniz. Eğer fiyat buraya da gelirse buradan da long kovalayabiliriz. Ama en güvenli şey ne olacak tabii ki? Burayı manipüle ettikten sonra tekrar manipüle edilen seviyenin üstüne atması durumunda e, longlamak olacak. Yani bunun da asıl e, testi şurası. Burayı yukarı kırması lazım ki yukarı daha yukarıları hedefleyebilsin. Yani bunun sınavı burada olacak arkadaşlar. Dolayısıyla bura, burada aldığı likiditeyi burayla eşleyip çat diye, çat diye vurabilir aşağıya da. Öyle de olabilir. Peki, yani diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Peki önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.